Efendim artık geldik sona doğru ve sevgili kardeşim Mutlu Yeşiltepe'nin yeni kitabı elimize ulaştı. Kitabının yolu bahtı açık olsun. Bir diğer taraftan sevgili Bedirhan abimiz, seni ve şiirlerini çok beğenerek dinliyoruz. Senin için yaptığımız bu hediyeyi beğenmeni umut ederek göndeririz ve senden bu geceki programında bize bir şiir armağan etmeni istiyoruz. Kendinize iyi bakın diyen Ayşe ve Nazan var, gözlerinden öpüyorum. Bedirhan Gökçe demişler, bir radyo ve üçüncü sayfa. Bildiğin kaşeye basmış bunu. Başkan, aslında bunu böyle bir Instagram'da da paylaşabilir. Çok şey böyle nasıl hiç düşünülmemiş bir şey bir radyo. Hani isim falan filan çok gördüm de. Şöyle basıyorsun Bedirhan Gökçe üçüncü sayfa diye hop. Bunu şey yapalım başkan, bir Instagram'da bir hakikaten bunu paylaşalım ya. Şöyle ne güzel yapmışlar bak. Ayşe ve Nazan çok teşekkür ediyorum. Kutusu da çok güzel. Kutusu da çok güzel. Yani bu televizyon programı, hani Show T V'ye çektiğimiz bu program, bir taraftan aslında şunu da e, şu bakımdan da çok hoşuma gitti ki daha e, benim çalışma ofisine giremedik yani, zaman yetmedi. Sizlerin senelerdir bana gönderdiğiniz öyle ya da böyle senelerdir göndermiş olduğunuz hediyeleriniz nasıl heba edilmediğini ve onların hala nasıl büyük bir hassasiyetle kullandığım için de iyi bir imkan oldu bu yani. Şimdi kaç kişi onu görecek? Aa bak Bedirhan abi. Başkan şunun da ne olduğu belli olsun, şöyle yan yana çek ki, anladın mı? Şöyle bırak mesela bunun bir kaşe ya da şeyle beraber halledin. Camagom'la beraber halledin. Yavaş yavaş şuradan geçeyim dedi. Bıçıyla koyu devirdi derler biliyor musun? Şuradan bir geç şöyle bir kırmadan dökmeden bir halledeydim başka. Efendim geldik sona ve kapanışımızda sevgili Sabocuğum, Sabolotti Gölbaşı, hala dinliyor musun bilmiyorum. Görmedim. He? Eğer oralarda bir yerlerde dinliyorsan Apoma da selam söyle. Başka da burada kimler var diye şöyle bakıyorum bir taraftan. Ahmetciğim dinliyor musun Ahmetciğim? Ahmetciğim sana da armağan olsun. Evet. Konular kısmında da hani kapanışta ne konuşalım? Her gece bir konu üzerine konuşuyoruz ya, iyi kötü. Dilimiz döndüğünce. Ersin Kartalçal Eskişehir'den demiş ki, abi para nasıl bir şeydir?
Allah'ın nimetine insanoğlunun icat ettiği kağıt parçasını vermeden sahip olamıyorsun. Neden demiş Ersin Kartal. Bu konuyu kapanışta konuşabilir misin? on iki yıldır kulağım sende, hep var ol. Ya para nasıl bir şeydir? Allah'ın nimetine insanoğlunun icat ettiği kağıt parçasını vermeden sahip olamıyorsun. Yani para ya da bir şeyin ederi dediğimiz şey. Evet, bunu güzelce fotocever itinayla çeker. Şimdi para dediğimiz şey olmazsa olmaz. Kazanç dediğimiz şey olmazsa olmaz. Bedel dediğimiz şey olmazsa olmaz. Allah'ın verdiği nimetlerin içerisinde o Allah'a mahsus bir şeydir. İşte göz gibi bir nimet verir, sen ona efendim bir bedel biçemezsin. İşte bir burun koklama gibi, değil mi? Hiç grip olduğunuz zamanları şöyle bir aklınıza getirin. Grip olmuşsunuzdur, bir nezle olmuşsunuzdur ya. Bir burun tıkanıklığı bir gece uykusunu nasıl mahveder, değil mi? Ve elinden hiçbir şey gelmez. Onu ya bir ilaç açacaksın, ya ağzın kuruyacak, arada bir su içeceksin falan filan. Bak, bir burun tıkanıklığına çare bulamıyorsun. İşte bu Allah'ın karşılıksız verdiği nimetlerden. El tutma, işte görme, bakma, inanma, kalbin rahat olması, gönlün huzurda olması falan. Bunun haricinde e, Allah'ın nimeti dediğin şey ekmekse, e, ekmeğe insanoğlunun icat ettiği bedelle, evet bir bedeli var onun. Çünkü onun bir çalışma şeyi var, onun bir onun ekmek olma hali var. Gidip de tarladan o zaman buğday koparıp yemiyoruz ki yani. Bizim daha önce bununla ilgili size bir olay anlatmıştım hatırlarsanız. Düşünün ki gökten para yağdığını. Bir müddet sonra bunun nasıl böyle rahmet değil aslında bir afet olduğunu anlarız değil mi? Gökten para yağsa. Herkes ama herkes yola çıkar, deli gibi para toplar. Doğru mu? Doğru. Peki bir müddet sonra fırıncı ekmek yapar mı? Yapmaz. Parayı zaten kazanmış bir adam gidip de sanayide dükkan açar mı? Açmaz. Parayı zaten kazanmış bir adam gidip de polislik yapar mı? İstifa eder. Yapar mı? Radyo yapar mı? Yap, hiçbir şey yapmaz. Peki bir müddet sonra ne olur? Bir kaos başlar. Demek ki bu öyle bir şey ki herkesin ekonomisi birbirinden farklı olacak ki alt tabandaki işleri birisi yapacak, üsttekini birisi yapacak, diğerini birisi yapacak. Ve bu kendi içerisinde bir dağılım olacak. Allah fakiri gönderecek, zenginle sınav edecek. Zengini fakirle sınav edecek. Birini yoklukla, birini varlıkla, birini sabrıyla, birini şükrüyle sınav edecek. Ha, para eğer ki ihtiyacı ortadan kaldıranın ötesinde Sevgili Ersin'ciğim, yani bir ihtiyacı hani araç olmanın dışında bir amaç olmuşsa e, bu çok kötü bir şey. Yani bu karakterden de bozukluk verir. E, para için her şeyi yapabilen insanlar vardır ya. Yani onlar varsa çevrenizde korkunçtur onlar. E korkun da zaten. Ailenizde bile varsa vardır, hani böyle parayı çok seven tipler vardır ya böyle e, cimri, e, pinti, böyle nasıl hani tutumluları karıştırmayın bunlarla. Bunlar için hayat her şey paradır yani. Her şey onunla bakar, para diye bakar. Bu tür insanları da çevrede kimse sevmez. Siz de sevmezsiniz. Eğer öyleyseniz siz de sevilmezsiniz. Bunu bilin. Bakın, tutumlu olmak başka bir şeydir. Bunun karşılığı olan, cimriliğin karşılığı olan mertlikte de savurganlık başka bir şeydir. Mert olmak başka bir şey, savurgan olmak başka bir şey. O yüzden bir insan itidalli olmalı, ölçülü olmalı. Hatta zaman zaman diyorum ya, vasat olmalı. Vasatını ne olarak kullanmıştık? Biz yanlış kullanıyoruz. Vasat ortalama demektir. Hatta kibritle örnek vermiştim size. Eskiden kibritler vardı. Onların üzerinde yazardı vasati kırk çöp diye. Hatırlar mısınız? Vasati yani ortalama kırk çöp demektir bu. Biz de ortalama insan olalım. Ne yukarı ne aşağı. Sevgili Neser, dün senin konuna konuştuk abi, akşam konuyu başladın ama bitiremedin diyor. Sen olsan ne yapardın? Bu sevgili kardeşim evlilik aşamasında bir haftası var ve e, araya giren huzursuzluklardan dolayı belki de o evlilik olamayacak gibi. Ben bununla ilgili çok şey söylediğim kanaatindeyim Naser ama sizin konunuza tam vakıf da değilim. Yani sen ne dedin de kırıldı, karşı taraf ne oldu da alındı ya da karşı taraf ne dedi de sen ne alındın, çok kişisel bazda bilemem ki sorunlarınızı. Ben geniş anlamda söylenebilecek her şeyi söylediğime inanıyorum. Eğer ki e, böyle çok büyük yıkımlar yapmamış birbirinizi tekrar onarabilecekseniz onarın ve düzeltin. Ama bu gerçekten çok büyük yıkımsa, karşı tarafla artık yüz yüze gelinemeyecek şekilde söylenmiş sözler ya da başka bir şeyse de ondan da geri durun. Eğer insanlar ayrılacaksa bir gün, ben dilerim evlenmeden ayrılsınlar. Dilerim evlenmeden, o ev işine girmeden ayrılın. Ama onun haricinde artık evlendikten sonra e, bu iş daha da bir başka bir sıkıntılı bir yere gelir. Bu yüzden sevgili kardeşim, sen ya da bir başkası, hanginiz olursanız olun, bulunduğunuz yerde sen olsan ne yapardın? Benim olduğum zaman ne yapardımla yürüse herkes benim gibi olurdu. Olmaz ki, herkes benim gibi değil. Yani herkesin olayı da benim gibi değil. Hepimizin olaya bakışımız da benim gibi. Zaten ben olsaydım belki de o hatayı yapmazdım. O hata neyse. Belki de ben olsaydım daha oralara gelmeden bu iş biterdi. O önemli olan sen ne yaparsın?
Şimdi bir de mevzularınızı çok derinliğine bilmeden evliliğe giden bir yolda veballidir bunlar. Şöyle yap kaldırat düğünü diyebilir misin? Kaldırat nişanı diyebilir misin? Ama sizin ailenizde hiç mi büyük yok? Hiç mi aile büyükleriniz, dayınız, teyzeniz, amcanız, halanız araya girip de sizin durumunuz nedir demez? Tekrar tekrar aynı şeyi söylerim. Bu durumda içinden çıkamadığınız mevzularda aile büyüklerinizi araya koyun. Sizin babalarınızın, sizin annelerinizin mutlaka dikkate aldığı ailede bir teyze, bir hala, bir enişte, bir amca vardır. Onları araya koyun. Ya da tatlı dilli olan, ortalığı bozmayacak olan kimler varsa onları ortaya koyun ki kalp kırılmadan, sıkıntı yapılmadan bu mevzu aşılmış olsun. Bir de böyle eskilerin uyduğu istişare kararı derler eskiler buna. Hani toplu olarak aldın, ailecek bir karar aldın. Dedin ki kardeşim biz bu işi burada bitirelim dedin. Bu evlilik olur, başka bir şey olur, hiç önemli değil. İş ortaklığı da olabilir. Ailecek aldığınız bir karara e, dediniz ki bundan sonra böyle yapıyoruz. Bey oldu mu, hanım oldu mu, yavrum oldu mu, anne oldu mu, baba oldu mu, hanım oldu mu, bey oldu mu, ailecek karar verdin. Verdin mi bitti. Ondan sonra o iş eğer ki kötü sonuçlansa da sizin birlikte görüşmüşlüğünüzün, birlikte konuşmuşluğunuzun, o kararı birlikte almışlığınızın getirdiği bir kere bir vicdan rahatlığı olur. Ama birinizin dayattığını düşün, olacak diye. Ve sonradan da kötü olduğunu düşün. Olur mu? Berbat bir şey olur. Öbür türlü hepimiz aynı kararı verdiğimiz için deriz ki ya beşimiz de aynı kararı vermişsek ve beşimizin verdiği karardan da bu sonuç çıkmışsa başımız gözümüz üstüne yani. Demek ki böyle bir karar. Çünkü kolektif akıl, istişare kararı. Ne kadar hangi makamda oturursan otur, ne kadar zeki olursan ol, herkesin zekasından üstün olsan da ailedeki değil, bazen böyle aile olmaz, bir de böyle sülalenin mesela aşiret reisleri gibi. Hani e, çok büyük etki alanında olan e, sözü sohbeti geçen insanlar vardır. Bunların normalinden daha fazla. İşte ne, onların istişare heyetleri vardır mesela. Toplanın bakalım bir konuşalım. İstişare kurulları vardır. Hangi e, ortamda durumda olursanız olun tek başınıza e, bu tür kararlar vermeyin. Tek başına karar alıp da dayatılan insanların sonu hep hüsran olmuştur. Mutlu da olamazlar, siz de olamazsınız. Aile kararınızı alın sevgili kardeşim. Ondan sonra bu evlilik hayırlı diyorlarsa devam edin. Üzerinize düşeni yapın. Eğer hayırlı değilse de bitecekse de düğüne müğüne girmeden bu işleri evlenmeden bitirin. Evlendikten sonra ayrılmak öyle kolay bir şey değil. Bir başka dinleyicimiz, kısacık cevap verelim.
Sevgili Levent, kapanış konuşu dünyanın en güzel yeri insanın evidir. Ev çok önemlidir insanın hayatında, huzur evde başlar. Evde huzur olmayan bir insan hiçbir yerde huzur olmaz sevgili Levent. Evde tadı olmayan, mutluluğu olmayan, neşesi olmayan bir insan dünyanın en zengini de olsa değişmez. O yüzden her zaman söylediğim gibi yuvalarınızı şen tutun, yuvalarınızı mutlu tutun ki yuvalarınızda huzurlu olun. Zaman zaman söylüyorum, ben eve gittiğim zaman bütün çoluk çocuk herkes bir tarafa çekilir ha. Bu iyi bir şey değildir. Çoluğunuz çocuğunuz sizi sevsin, sizden korkmasın, sizi saysın. Babam geliyor diye eğer ki kapı açıldığı zaman ayaklarınıza sarılan yavrularınız varsa, paçalarınıza tutunan yavrularınız varsa, siz güzel bir babasınız, iyi bir babasınız. Eğer ki sizi gördüğü zaman eyvah babam geldi diyerek her biri bir odaya kaçıyorsa ve siz de bundan bir gurur, bundan bir efendim bir haz duyuyorsanız bu da rahatsızlıktır, onu da söyleyeyim. Bu doğru bir şey değildir. Çocuklarınızı sevgiyle büyütün. Bir hata yapacaklarsa size söyleyerek yapsınlar. Bir yanlış yapacaklarsa dün konuştuğum gibi bunu duyarsa babam beni öldürür demesin. Ben bunu babama yapamam desin. Babaya olan saygıdan, anneye olan saygıdan yapamasın. Babadan ve anneden korkarak değil. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere. Yüreğimle ben gidiyorum. Birazdan sevgili kardeşim Kahraman sizlerle ve bugün yorgun argın da olsak programı bitirdik. Kapanışta sözümüz olan türküyle de devam ediyoruz. Yarın aynı saatte Türkiye saati itibariyle yirmi üç sıfır bir arası burada buluşacağız. Instagram'a da başkan sevgili kardeşlerimin hediyesini göndermiş, paylaşmış. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Yarın görüşünceye kadar kalın sevgiyle.